Söyle yeğenim.
Videoya mı alıyorsun?
He.
Üstünden olmuş lan, kusmuşsan mı, ne yapmışsan?
Ben de senden alırım.
Söylesene de.
Kim?
Soyka beni çekme.
He. Bak düzgün konuş kız.
Çağırın anam gelsin.
Yavaş yavaş, yavaş konuş.
Böyle iyi.
Derdim aney, derdime yananım gelsin.
Geldim işte.
Esmer eyden aney, şirin eyden aney, mahkum
Söyleyeni çek Soyka.
Oğlum hepsini çek lan.
eyden aney kurban, nasıl edim nereye gidem?
Sen çekmiyorum çekmiyorum.
Nereye gitsin? Mahkumluğa git.
Ağlarsan anam ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmurdan.
<laughs> Şimdi gel Aziz geri. Siktir gidin lan evinize Allah.
E bizi kovar ha.
Ağlarsan anam ağlar
<laughs> Değil, siktir gidin lan evinize Allah'ın.
Bize koyduklarını.
<laughs> Vallahi.
ardından, göklerden ağıt yakar yağmurdan.
Top oğlu toplar. <laughs>
Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık
Ananı çekmiyorum vallahi, Serdar'ı çekiyorum.
Hı?
çırılçıplak boynumda.
Diyorum ananı çekmiyorum, Serdar'ı çekiyorum vallahi.
Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak boynumda.
<laughs> Yat lan.
Anam, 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 garip anam, sen
Benim anam da anam yok burada.
Sen yoksun yanımda.
yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan.
Ha.
Anam, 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 garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan.
Söyleyin ben yiyeyim. <laughs>
Sen burada ağlıyorsun, anan gülüyor lan.
Anam, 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 garip anam, sen
Ağlayacak şeyim yok ki, çok şükür geçti. Ağladıklarım kaldı yerinde.
Evet.
yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan.
Ne mutlu bana. Allah ağıt göstermesin daha.
Ereyim mi sana? Eri kafa. Ya hayır.
Gibi sen çok uzaklara kondun, başkasını sevem derken ah, seni çok seven ben oldum.
<laughs> Ama tamam kardeş biraz. <laughs> Ne çakmak mı? Sigaramızı alma ya.
Diyar diyar dolaştım,
Senin sesin çıktı.
Sahibi oldun lan, sigara sahibi oldun mu?
Sana ne?
sevdiğim benden mi kaçtın? Yeri boş ver kardeş, ben söyleyeyim.
Sen çakma.
<laughs> Çok güzel oldu.
Oldum kardeş.